Galiba yanlış hatırlamıyorsam Kastamonular yapardı bu pudra şekerli helvayı, değil mi? Bir kere TRT'de de yapmıştık diye aklımda kalmış ve efsane oluyor. Şimdi ne yapıyoruz?
Kıyır kıyır bir şey oluyor bu nefis kuru helva dedikleri.
Kesinlikle bir ne?
Evet evet, çok güzel oluyor.
Kürek helvaymış Kastamonu'nunki.
Kaşık yok, hayır, kaşık helvasıdır o.
Kaşık helva. Evet, kaşık helva.
Biz sadece şeklini bugün değişik yapacağız. Yoksa kaşık helvadır o.
Tereyağımızı aldık. Güzelce eriteceğiz. Burada hemen malzeme listesini de saymadım. Hemen sayayım. Pudra şekerli un helvası, 3 su bardağı un, 250 gram tereyağı, 1,5 su bardağı pudra şekeri, 1 çay bardağı da fındığa ihtiyacımız var. Kıyır kıyır bir lezzet. Yine aynı şekilde önce sosyal medyada bir denedim. Bir nabız aldım efendim. Orada da böyle bir milyonu izlendi, gene devirdik.
Maşallah.
Baktım seviyorsunuz pratik şeyleri. Özellikle çikolatalı şeyleri böyle şekli zor olan şeyleri çok sevmiyorlar. Çok da izlemek bile istemiyorsunuz. Bakıyorsunuz, ha diyorlar bunu ben yapamam diyorlar, hiç izlemiyorlar.
Tembel fikirli olur anam, öyle derler ya bak. <laughs> Ben sana söyleyeyim. Yıllardır niye ben pratik şeyleri anlatmaya çalışıyorum?
Evet.
Yani çok uzun uzadıya yapılan ve zor yapılan şeyleri kimse yapmak istemiyor.
Doğru söylüyor Meltem ablam.
Onun için senin tariflerin her zaman şahane.
Evet. Ben evdeki malzemelerle azı karar çoğu zarar deyip efendim bir bismillah deyip giriyorum mutfağa. Ben şimdi ne yapıyordum burada? Güzel bakıyordum hangisi gözüme kestiriyorsam gidiyordum aynalarını evde yapıyordum.
O kadar.
Bir de sosyal medyaya çekiyordum hop. Bir de izleniyordu, aktifliği de arttırdık.
Oh mis.
Böyle yapacak bir şey yok. Çünkü gerçekten inanılmaz bir kafa patlatmaları gerekiyor hanımların ya.
Tabii, tabii çok.
Her gün ne pişirsem derdi o kadar zor ki.
Derler ya, yemeği yapmanın %50'si ne pişireceğine karar vermek.
Çok zor gerçekten.
Karar verdin zaten yemeğin %50'sini yaptın sayılıyor. Sonra da malzemeni ayarlıyorsun.
Heh.
Ve hep benim tariflerde en çok dikkat ettiğim şey evde bulunan malzemelerle ne yapabiliriz noktası.
Şimdi helvamızı çok pembeleştirmeyeceğiz. Sadece böyle iyice un haline gelmesini sağlayacağız. Zaten pudra şekerini verince biraz daha bütünleşecek, özleşecek. Şu an bence gayet başarılı. Baba ölüm ağrıdı. Hatta böyle bir başım döndü gibi oldum.
Değil mi? Bütün o lekeleri çıkartan şey dök anneciğim.
Bence artık şunu da bir yandan verelim, kavrulsun. Pudra şekerimiz bu da. Şerbet yok efendim. Pudra şekeri içinde güzelce. Şimdi bunun bir tık altını kapatıyorum.
Hı.
Pudra şekerini hafiften eriteceğim. Hafiften böyle özleşecek ve bunun içerisine bastıra bastıra yerleştireceğiz. Bir tık rengini kavuracağız. Özellikle altını kapattım ki birden yanmasın. Bir miktar daha açacağım sona doğru bir güzelce harmanladıktan sonra.
Tamam, süper.
Bu püf noktasını da verelim. Şimdi nerede kalmıştık efendim?
Şimdi kıyafetiniz leke oldu.
Hı. Tamam.
Ne bileyim, kırmızı bir leke oldu.
Gördüm geçen sen beyaz bir tişörtle bir şeyler çekmiştin.
Yaptım.
Heh.
Onun lekesini çıkartan en güzel şey oksijenli su.
Çok enteresan ya.
Oksijenli suyu seyreltin. Mesela erkeklerde koltuk altlarında lekeler olur, tişörtlerin buralarında sarı leke.
Evet. Evet, sarı sarı.
Bütün onları çıkartan şey oksijenli su bebeğim. O bir leğenin içine biraz su, yani koyacağınız gömleği alacak kadar su, üzerine de bir miktar oksijen koyduğunuzda Lekeden, o kırmızı lekeden
Siz yapayım diye.
Evet, açabiliriz altını.
eser kalmıyor.
Ama eline de çok yakışıyor. Böyle bir anne edası, böyle bir abla edası, böyle bir öğretmen edası.
Ah canım benim, yerim, yerim, yerim.
Gerçekten çok seviyorsun.
Seviyorum ben, mutfağı çok seviyorum, evet.
Yani bu o kadar bize yansıyor ki kesinlikle.
Bildiklerimizi sizle paylaşıyoruz. Bu da acayip keyif veriyor bize.
Bakın helva kendini şu an toplamaya başladı.
Toplamaya başladı.
Ben de alabilirim yorulduysam Meltem ablacığım.
Yok anneciğim.
Şimdi güzelce bu bir tık daha kendini sıkacak. Hatta şimdi Serpil'cim burada çok güzel minik minik fındıkları ufaladı. Onun fındıklarını da içerisine alacağız. Böyle fındıkla birazcık özleştireceğiz.
Oh, oh nefis.
Çünkü bu helvaya gerçekten fındık çok yakışıyor. Üç malzemeden bu kadar lezzetli bir tatlı.
Şimdi ben bunu sana veriyorum. Sen kıvamını bize güzelce bir, bunu da bir de bezi de vereyim eline, yanmayasın.
Tamam. Bu arada helvam tamam. Şimdi bunu ben şöyle alacağım. Bakın bu şekilde gözüküyor ama birazdan böyle kalıp kalıp çıkacak hale gelecek hafif soğuduğunda.
Katılaşacak.
Aynen sert oluyor, böyle dilim dilim kesiliyor.
Hı hı.
Çok yaptığım bir tatlı, yani helva türüdür.
Ben de çok severim.
Çok da lezzetli olur. Şerbetsiz olduğu için de şey olmaz. Şerbetler yumuşak olur.
Sıcak.
Bu böyle şey olur. Biraz daha kıtır kıtır olur yani.
Kıtır kıtır. Çok güzel oldu. Ben de çok severim bunu ama evde yapmıyorum epey Nermin'cim. Çünkü bu pandemide herkes kilo aldı bir miktar.
Evet, aldık.
Ben de aldım.
Ne yapalım? İyi yok ya, sen hep aynısın.
<gasps> Aldım aldım ben.
Ben senden hiç şey yapmadım yani, görmedim öyle.
Yok, saklı ve gizli kilo aldım. Sağlık açısından önemli.
Bir milyonluk var sende hep zaten.
Tabii ben uzun boylu bir kadın değilim.
Çıtı pıtı bir hanımsın.
O biraz ufak tefek ama kilo iyi bir şey değil. Ölçülü yemek lazım. Vallahi çok güzel oldu. Ellerine sağlık.
Şimdi bu donduğunda çok güzel oluyor. Dilim dilim çıkıyor.
Harika oldu. Ellerine sağlık.
Evet. Şöyle bastırıyoruz. Böyle bayağı bir sert zemin. Tabii tabii bunu tamperliyor.
Sıkıştırmak gerekiyor onu, değil mi?
Zaten o pudra şekeri sıcağıyla da kendini topluyor. Bir çay kaşığı gibi bir şey de alabilirim Serpil'cim senden.
Ha, şu kenarlar için değil mi?
Şu kenarlarını düzleyelim. Hatta bunu başka bir yere mi alalım? Burada.
Senin için o yeterliyse onu alayım ben.
Bence de.
Evet, onu da başka bir şeyin içine koyarsan şahane olur.
Hemen başka bir şeyin içine koyarsak. Şöyle alayım biraz daha şuralara.
Neye koyayım, neye koyayım, dur bakayım.
Tamamdır, alabiliriz.
Yine öyle düz bir şeye koy da onu da düzleyelim.
Bu içindeki kahve tonları olan da fındık. Fındık da hafif sıcakla hemencik pembeleşti. Tabii tabii çok güzel oluyor.
Karamelize bir renk aldı, değil mi?
İçerisine susam atabilirsiniz. Susam çok yakışıyor.
Yakışır.
Aşırı iyi oluyor. Ama tadı gerçekten efsane oluyor. Ben yapıp annemlere götürmüştüm. Onlar bile bayılmıştı. Şöyle güzelce bastırıyoruz.
İyice sıkışması gerekiyor, değil mi?
Tabii tabii. Aynen. Şimdi senin tarifinle devam edeceğiz ablacığım. Ben bununla uğraşırken.
Tamam, peki.
Serpil bazı malzemeleri getirdin mi?
Ama dediğim gibi deniyorsun işte.
Bir de deniyorum tabii yani.
Bu çok önemli denemek. Ben biraz acele ettim. Biraz daha soğusa daha da güzel çekiyor.
O fındıklardan biraz şey oluyor değil mi?
Evet, ben evdekine fındık koymamıştım.
Çizgisi bozuluyor. Olsun, bir şey olmaz, ne olacak?
Evet, şöyle yapalım.
Olsun, hepsi mideye gidiyor derler ya.
Ay çok güzel bu. Şimdi yedikçe mis.
Tadı güzel. Bu nasıl güzel koktu farkında mısınız?
Biraz da yamuk kestim. Afiyet olsun Serpil. Beğendin mi?
Bak nasıl üstü minik minik kıpırdıyor.
Güzel. Severim.
Bak.
Aa.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.